Gençler hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Onu, onu, onu tek tek aç ama.
Tamam.
Tek tek aç.
Üçüncü, üçüncü sandığımız aynı gündeyiz. Bu videoda yüksek ihtimal arkadaşlar. E, yarına pazartesi video var. Bugün günlerden bu arada pazar. Pazartesi sandık videosu var. Çarşambaya ikinci video at, pardon birinci video atarım. <laughs> Cuma'ya ikinci video, bu da arkadaşlar gelecek hafta pazar günü yüksek ihtimal yayında olacak. Veya cumartesi, bilmiyorum şu an. Ee, inşallah arkadaşlar kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Şu an sizler için burada emek falan veriyoruz yani. Artık yeter. Bu kanal bir büyüsün. Ze- bu arada Zeki yanımda arkadaşlar. Hiç video şey yapmadım ama Zeki'nin de kanalı aşağıda olacak yüksek ihtimal. Kendinize bana artık hatırlatın bunu. <laughs> Şimdi arkadaşlar Love Love Bonus Crate, yani aşk aşk, çift aşk, double aşk, ee, bonus crate sandığı.
Burada şey var. Toros'u giy.
Buradan abi.
Kimse için açmayacağız. Abi ortaya karışık açacağız. Öyle deyince herkes.
Abi şuna bakar mısın ya? Ben buradan var ya yemin ediyorum tek tek açacağım bu sefer arkadaşlar. Geçen videoda gençler hiç bilmiyordum bunu. Sıkıntı. Abi şimdi tek tek açmamız lazım bunu. Evet. Dur bunu abi, bunu chat'e karıştırmayacağım bunu arkadaşlar. Bu arada pardon YouTube'da canlı yayında gençler. Gelmeyi unutmayın. Hadi bismillah. Abi ver bir destansı gidelim be. Evet vermedi.
Abi geçenki gibi ya. İlk sandıktan
Vermedi.
<laughs> adam en kötülerini veriyor ya.
İkinciyi abi. Hadi bismillah. Ver oğlum.
Ver oğlum bir şeyler ver, bir şeyler.
Bu yeni aynısını verdi ya.
Oha.
Abi şu destansı şu şu şunu istiyorum şunu istiyorum. Kaskı ver, çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Ya bu çocuk kübüyle şeyle oynayacak ya.
Telefondan <laughs> vermeye fazla.
Hadi bismillah Allah'ım. Bir tane daha abi. Bir tane daha. Maske. Son sandık. Bunu Zeki için açıyorum, bastım. Çıkmadı kanka. Yani yapacak bir şey yok. Tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi gençler sekiz tane P U B G Crate'imiz var abi. Yine her zamanki gibi. Yani boktan bir şey çıkmıyor.
En fazla onda birikiyor zaten.
Bu arada gençler P U B G Crate aynen lan, en, niye en fazla burada birikiyor anlamadım ya.
En fazla onda birikiyor.
Ve şansı çok düşük abi. Bunun şansı çok yüksekti ya. Gençler hatırlarsanız eski videolardan falan ben sürekli burada açardım ve efsane şeyler çıkartırdık. Ama buranın şansı inanılmaz düşmüş ve bastım. Al elimdeydi. Çıkar mı? Bok çıkar. Bok. Al al elimize verdiler şu an. Bu kıyafet de güzelmiş ha. Ver hadi onu ver ver.
Oha Enes.
Ne oldu lan?
Benim çekiliş hesabıyla lot aynı kalandaymış. Hiç haberim yok.
Ee?
Çıkarttıklarını alayım dedim. beş tane klasik kupon parçacığı verdi ya.
Kanka onu, onu kesinlikle açıyoruz bugün ya. Yapacak bir şey yok kanka. Yani yapacak bir şey yok. Basıyorum abi.
Abi bir sandık.
Devam ediyoruz.
Bir sandık daha verdi.
<laughs> Abi gene baş verdi ya.
kırk sekiz tane
Ne güzel ama bu baş güzel baş. Ne kanka?
kırk sekiz tane klasik sandık var.
Kanka olmazsa onun biz yarısını açak mı lan? Yarısını.
O, o biliyorsun o çekiliş hesabı yirmi bin U C'lik yapacağım.
Lan tamam Erkan'ın yarısını açak var. Erkan şerefsiz. <laughs> Bir şeyin yarısını açak arkadaşlar. Bak şuna söyleyin açtırırsın ya. Bunu abi bunu çıkmıyor. Bu az az çok az. <laughs> Şuna bak abi çıkmıyor, vermiyor ya. Nenim ben? Vermiyor.
Ay, ay. Evet Nurullah dediğin gibi şans açılmaya başladı yavaş yavaş.
He açıldı tabi tabi.
<laughs>
Vermezsen kanka açılmaz. O gitti o şans yok. A, mini çıktı lan.
Ay, oğlum
Ve dönmedi. Mini çıktı ve dönmedi.
mini mi lan?
Niye dönmedi lan buna?
<laughs> Hangi mini lan o?
Şu boktan mini var ya, gri beyazlı falan filan.
Çöl kamuflajı.
Neyse. Yani <laughs> sıkıntı yok ama niye dönmedi anlamadım ya. Arkadaşlar. Bunu da tam tamam Ulvi tamam. Gençler bunu da her yayınıma gelen gerçekten. Lan Ulvi'nin şeyini şey yapma lan. <laughs>
Çok fazla yazınca herkesinkini sildi.
Emrecan Ulvi falan engelleme tatlım. Ulvi bir şey zaten. Arkadaşlar bunu her yayınıma gelen Ulvi için gerçekten beni severek takip eden yayıncı, yani takipçilerim için sadece Ulvi demeyeyim de her yayınıma gelen insanlar için açıyorum arkadaşlar. beş kişi de olsa beni takip eden insanlar için açıyorum. Bastım.
Hadi bakalım Ulvi.
Ulvi git lan buradan. Gelme lan bir daha yayınıma. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bu beyaz pantolon ne ne?
Ulvi ne zaman?
En sevdiğim renk beyaz olabilir ama benim burada yayınıma niye bunu yansıtıyorsun kanka sen ya? Ulvi'cim bebişim neden neden ya niye yani? Bana şu an neden buradan geldin sen benim buradan yayınımı şey yaptın, sabote ettin ya?
Bak dün hesabı vermedim diye bir şey yaptım. Dedim ki geldim. Lan oğlum bir tane bir şey çıkaramadın lan. Yuh.
Kanka az az çıkmıyor o yüzden çık. Bak sana diyorum gel ver şunu.
Az da yetinmeyen çoğu bulamaz.
Abi ben de yetim verik mi sen de kanka? <laughs> Sen de yetim verik mi hala? O, bu, o, onu mu söylemeye çalışıyorsun? Allah Allah. Of. Ver abi ver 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 ver.
Ulan bak kendi çekeceğim, çekeceğim videoları sağa veriyorum bak ya. Bu kadar da olur. Daha yaranamıyorum ben ya.
Ah set çıkardım gene. Abi silah deseni hele doğru silah deseni bir tane çıkarttık da abi. Ya bir destansı ver kurban oldum ya. Of.
Enes çekiliş hesabı kaç R P oldu biliyor musun?
Kaç herif oldu?
Aha bir tane daha sandık geldi.
Ya ama başlayacağım ama ha. Biz onlar <laughs> inşallah bu ben delirtecek ya.
otuz dört R P olmuş.
Allah. Ah pezevenk gömleği. Allah senin belanı vermesin ya. Abi çıldıracağım ya. Abi aşağı indim. Şunlara bastım. Şunu yaptım. Bunu yaptım. Bak bunlar totemler arkadaşlar. Kesinlikle yapmanız lazım. Şunu yaptım bastım.
Bok da çıkabilir için numara yapabilirsiniz.
Zaten bok çıkacak. Evet bok çıktı. Bunun odunlu gömleği çıktı. Arkadaşlar bak şimdi. Zeki e, büyük hesap vermiyor. Bak çok büyük bir hesap var. Onu diyorum ki bak ver yarısını açalım diyorum, vermiyor. O yüzden çıkmıyor ama oyun. Onu vermediği için çıkmıyor. Şu an abi ben çıldım. Ben ne yapayım ben abi? Orada iki yüz tane sandık var ki burada bizi beş on sandıkla böyle uğraştırıyor. Ben de ne yapayım ya? Ne yapayım? <laughs> Ben ne yapayım abi? Bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Böyle mantık var mı ya?
Bak ben üç tane videomu buraya yatırdım.
Al.
Bak hala yaranamıyorum. Görüyorsunuz değil mi?
Al sana e, arı seti çıktı şimdi.
O bu zaten var.
Var mı lan burada gerçekten? Yoktur lan.
<laughs> Birinde vardı ya. Hangisinde var bilmiyorum.
Ya bu ya bu nelerdir? Bu nelerdir? İnşallah bu nelerdir bu arada. <laughs> Yusuf hoş geldin Yusuf. Bir de tam sandık açıyorduk Yusuf yani. Yani arkadaşlar çıkmıyor. Ben çıldıracağım ya. Böyle bir şey olabilir. Bir destansı lan. Abi şimdi çocuklar falan bunu görecek. Abi diyecek. Sen bir şey çıkarttın ben sana niye hesap vereyim? Benim hesapta niye sandık açacaksın ya? Mesela örnek vereyim yani. Vallahi çöktüm ya. Ah şantele seni. Bu ne abi yani?
İyi yok ya.
Yani yoktu. Bir, tamam yok mu? Tamam iyi bari. <laughs> Tamam Olvi'cim Allahu Ekber diyorum.
Lan var var var.
Allahu Ekber diyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber.
<laughs> Abi yayında çıkmıyor dedi. Doğru söylüyor.
Ya arkadaşlar olmazsa ben bir yayını kapatayım bir geri açayım mı bir yarım saat sonra? <laughs> Abi çıldıracağım, bu ne lan? Lan şu sette var ya herkesin şundan var ya, bugün Custom'da üç kişi de gördüm ya. Benim odama gelen ha, grup kodunu verdim, odama gelen üç kişi de şunu gördüm ya. Ve bana çıkmıyor bunlar ya.
Sanki bana çıkıyor. Ya güvenip de verdik, şansı var dedik.
Bence güzel. Ya bence güzel. Yani iyi bir set çıktı bence. Ben de iyi yani. Tamam Nurullah'cığım. Senin için açıyorum arkadaşlar. Nurullah Ak şu an chatte yazıyor abi benim için aç diyor. Çıkmazsa diyor sana diyor altı yüz altmış U C diye yollayacağım dedi. Tamam Nurullah'cığım. Açıyorum, çıkmazsa U C'nin hesabını istiyorum. Peki benim
Uca da dedi ki oğlum ben gidiyorum dedi. Oğlum herkes de var lan, bir bizde mi yok ya, yeter.
al. Ben bunu ne ama ben bu setinden ne bu nedir ya bu ben sesi ne yapayım Nurullah? Şimdi Nurullah diyor ki abi diyor, ben de U C'de kurtuldum diyor mesela.
Evet.
Çünkü şunu çıkarttı.
おしず かに。
Nur, Nurullah'ın şansı varmış. Aynen öyle.
ね。
Bak şu adamın çocuğun şansı var.
Al abi kırmızı diyor bak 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 bak. Al abi kırmızı almış. Haklısın Nurullah, haklısın. Ne ben sana.
Oğlum konuşuyor da biz bir, bir şey anlamıyoruz ondan. Yani düşman görüldü atıyoruz, hiçbir şey anlamıyoruz.
おしず。
Aynen. Böyle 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 diyor böyle. Son sandık gençler. Chat için açıyorum. Bastım abi.
Son sandık. Evet.
Elimize verdiler. Elimize.
Estağfurullah. Abi bu nedir ya? İki tane P U B G Crate kaldı arkadaşlar. Bastık abi.
<laughs> Oğlum bari vektörü bir şey çıkar lan. O bir şey de sandım.
Tamam. <laughs> Oğlum diyorsun da bari diyorsun da.
Şeyim
Bizim her şeyimiz şu an bari yani. Bari oğlum bari. Yani bir şey çıkmadı zaten. Yok. Silah deseni vermiyor abi oyun. Gerçekten şunu çıkaranla nasıl çıkarıyor çok merak ediyorum ya. Abi ver şunu kurban oldum ver lan. Aa.
Bak ben çok bir şey de istemiyorum. O panda kafasını versin. Bak ben çok bir şey istemiyorum.
Hayda. altı tane abi.
Hepsini şeye göm ya. Ya üçünü buraya göm, üçünü de create'e göm. Olmadı. Ya bilmiyorum ya. Nereye gömüyorsun göm.
Bastım abi bastım. Tamam üçü buraya üçü oraya tamam. Ben bir yerleşim hele ya. Ben rahat derim arkadaşlar. Ben rahat oturmuyorum o yüzden. Şu an masa falan her şey sallanıyor. <laughs> Estağfurullah çıldıracağım bir şey çıkmadı lan. Ay vallahi kriz geçireceğim ha. Ağlayayım mı güleyim mi bilemedim.
Ya o adam
Vallahi Ömer Faruk ben de şu an bilemiyorum.
onu biz de bilemedik.
Enes'e bana küstü. Yusuf Gayret sana küsmedim tatlım. Şanslısın çünkü. Al senin için açayım al. Yok ama dur açmayayım lan senin için. Dur tamam dur. Pardon özür dilerim. Allah'ım demedim öyle bir şey. Demedim. Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Abi çıldıracağım. Demek kanka biz U C falan yatırsak bir bok çıkmayacak al.
Boku yedik. Boku yedik yani.
Ya o yüzden arkadaşlar oyunu U C yatırmayın. <laughs> Bir şey çıkmıyor zaten.
Of.
Hay senin gibi sandığın, seni bu oyuna getirenin, senin gibi madalyon sisteminin anasını arvadını, yedi ceddini, sülalesini böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Lan oyuna sövdük vermedi. Küfür yani sövdük vermedi. Tamam bunu, bunu geçtik.
Sövmedik gene vermedi.
Sövmedik. Sövmedik gene vermedi. Dini falan ortaya kattık gene vermedi. Chat'teki en şanslı kişileri falan söyledik. Ben şanslıyım diyen insanlar söyledik gene vermedi. Kendi şansımı kullandım gene vermedi. Zeki'nin şansını kullandım gene vermedi. Abi bu kimin şansı var? Yusuf'un arkadaşı Yusuf.
Ortaya karışacak.
Yusuf'un arkadaşı Yusuf için.
Heh.
Yusuf'un arkadaşı Yusuf için arkadaşlar. Bakalım.
Tamam gitme. Bir şeyler çıkabilir abi.
Bakalım. Bakalım.
O da mı gitmiş?
O da gitmiş.
Hadi son sandık. Aç benim şansımı.
Yok. Vallahi çıldıracağım. Bir şey ver lan. Bana beleş bir şey ver lan bari. Vermedim mi? Allah seni belanı versin ya.
Yok oğlum yok.
Ya kanka.
Elimize verdiler.
Şşş.
Ha bunda yokmuş lan o Bumblebee seti. İyi bari.
Abi dört üç tane set çıkarttık.
Yok.
Bir tane kafa çıkarttık. Bir tane çanta çıkarttık. Bir tane mini. Boktan bir mini deseni çıkarttık yani. Abi gerçekten ben şansına sokacağım böyle oyunu.
Enes kaç tane şey var şu an toplam? Ee, silah deseni bir saysana.
Burada mı?
Hmm,
iki, üç, beş. beş tane var aynen. Scar M dört var. Ee, başka bir şey yok. Bir de tava var işte.
tamam. Ya ben beş tane olmadıysa beş tane şey veriyordu da ondan dedim. beş taneye geçmiş.
Ay çıldıracağım gençler ya. Vallahi çok tepkili bak.
Bitti lan bitti. Bitti. Kutu bitti.
Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Lan bitti bitti. Sandık bitti. Ulvi. Sandık bitti. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın bu arada. Çok özür diliyorum yani çıkmıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bugün biri cenabet kesin aramızda ama. Video beğenin, kanala abone olun, like atın, çıldırmayın.